Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Aşırı grafikli Çin oyunu Black Myth Wukong'dan yeni bir oynanış videosu geldi. Meşhur Journey to the West hikayesini konu alan Black Myth Wukong, Çin oyun sektörünün batıya açılan son pencerelerinden biri. Daha çok mobil oyunlarla anılan Çin oyun sektörü bu tarz büyük yapımlarla batılı oyunculara yürümek istiyor. Peki bu oyun bunu başarabilecek mi? Bunu bilemiyoruz ancak bu oyunun biraz daha ayakları yere basan bir yapım olduğu da kesin. Çünkü genelde Çin oyunu demek abartılı animasyonlarla, civcivli grafiklerle ve görsel efektlerle bezeli oyunlar demektir ki genelde bu oyunlar ya hiç çıkmıyor ya da çıkınca oyunun ilk yayınlanan trailerla alakasının olmadığını görüyoruz. Bu oyunda öyle mi olacak bilemiyoruz ama oyunla ilgili geliştirici ekip daha açık bir politika izliyor. Burası kesin. Çok fazla video ve yeni bilgiler paylaşılıyor. Bu da iyi bir şey. Yayınlanan yeni videodaysa maymun ana karakterimizin sopasıyla yine bir takım canlılara vurduğu görülüyor. Oyunun açık dünyasında gezinen maymun adam bazı bitkiler topluyor, checkpoint noktalarından birini aktif ediyor. Oyun gerçekten göze hoş görünüyor. Videonun sonlarına doğruysa ana karakterimiz bir boss savaşına dalım yapıyor. Belli ki oyunda bu tarz boss ve mini boss savaşlarına sıklıkla rastlayacağız. Işın izleme ve D L S S teknolojisiyle birlikte görsel şov gibi bir oyun bizi bekliyor. Çinliler grafik işini biliyor da animasyonlar ve vuruş hissi için aynı şeyi söyleyemeyiz. Neyse, çıkınca artık bir inceleme yaparız. Çıkarsa tabii. Türk oyuncular olarak büyük bir fırsatı tepmişiz bradalarımız. Bir hata sonucu Epic Games Store'da FIFA yirmi üçün sadece altı sente, yani neredeyse bir T L'ye satıldığı ortaya çıktı. Evet, yanlış duymadınız. E A Games'in merakla beklenen yeni futbol oyunu şu anda ön sipariş fiyatı dört yüz doksan dokuz T L olan FIFA yirmi üçü sadece bir T L'ye alabilirdiniz. Hatta biraz daha ahlanıp vahlanmanız için şu detayı da vereyim. Oyunun yanlışlıkla bir T L'ye satılan sürümü Türkiye'de sekiz yüz doksan dokuz T L'ye satılan FIFA yirmi üç Ultimate Edition sürümüydü. Ülkemizde de zaman zaman bu tarz yanlışlıklar oluyor. Özellikle Steam'de sıkça rastladığımız bir durum. Son olarak Callisto Protocol doksan iki T L gibi komik bir fiyattan ön siparişi açılmıştı. Mezarcı içgüdüleri harekete geçen yüzlerce oyuncu bunun fiyatı bir iki saate artar diyerek oyunu anında kapmıştı. Ancak ne yazık ki bir T L'lik FIFA yirmi üç fırsatını değerlendiremedik. Mezarcılık seviyemiz bu olaya yetmedi adeta. Ancak yurt dışında pek çok oyuncu sadece altı sente, yani bir T L'ye FIFA yirmi üç Ultimate sürümünü kapmayı başardı. E A daha sonra konuyla ilgili bir açıklama yaparak oyunları iade almayacağını da eğlenceli bir maille bildirdi oyunculara ve kendi kalemize gol attık, merak etmeyin bu fiyattan yapılan tüm satın almalar geçerli olacak dedi. Ya mezarcı bradalarımız, nasıl oldu da biz bu fırsatı kaçırdık, hayret.
Oyun dünyasının en merakla beklediği modlardan biri sonunda tamamlandı. G T A beş Tofaş modu mu? Değil. G T A Kurtlar Vadisi modu da değil. Bahsettiğimiz mod G T A beş grafiklerini hayvan gibi bir seviyeye yükselten, adeta oyunun çehresini değiştiren Natural Vision Evolved modu. Tabi G T A beşin P C'ye çıkım yaptığı ilk günden itibaren pek çok grafik modu gördük. sekiz K grafik modu gördük hatta. Ancak Natural Vision Evolved modu kaplamalardan doku kalitesine, bitki örtüsünden binalara, araba modellemelerine kadar pek çok şeyi geliştiriyor ve oyuna ışın izleme teknolojisini de ekliyor. Böylece hayvan gibi ışık yansımalarıyla karşılaştığımız için oyun gerçekten bambaşka bir hale bürünüyor. Ajda Pekkan modu da diyebiliriz ya buna, hani yaşlı eski bir oyun, hani estetikle. Natural Vision Evolved aramasıyla da bu moda ulaşabilir. G T A beşi yüz yirmi sekizinci kez tekrar oynayabilirsiniz. Gün geçmiyor ki yeni bir oyun uyarlaması, filmi, dizisi daha duyurulmasın. Bu seferki duyurumuz da yine Sony cephesinden geliyor. Last of Us dizisi, Horizon dizisi, Twisted Metal dizisi, Uncharted filmi, Ghost of Tsushima filmi derken Sony oyun içeriklerine abanmaya devam ediyor. Deadline'ın haberine göre Days Gone filmi çekiliyor. Filmin başrolünde ise Outlander'dan Sam Heughan'ın yer aldığı, yeni filmin senaryosunu ise X-Men First Class'ın senaristlerinden olan Sheldon Turner'ın yazdığı belirtiliyor. Days Gone'ı geliştiren Bend Studio'da büyük bir yaprak dökümü yaşanmıştı hatırlarsanız. Days Gone'ın devam oyununun çıkmayacağı, firmanın başka bir proje üzerinde çalıştığı da açıklanmıştı. Ancak Sony yeni oyuna sıcak bakmasa da zombili bir filmin daha çok hayran çekeceğini düşünmüş olacak ki Days Gone filmine onay vermiş. Bir zombi sever olarak Days Gone filmine ben de sıcak bakıyorum. Her ne kadar kalitesiz, dandik, I M D B altı seviyesinde bir film olacağından adım gibi emin olsam da yine de oyun içerikleri artsın ki oyunların kıymetini daha iyi bilelim. İsveçli dev oyun şirketi Embracer Group son olarak Square Enix'ten Tomb Raider, Thief ve Deus Ex markalarını satın almasıyla gündeme gelmişti. İsveçli abilerimiz durmuyor ve satın almaya devam ediyor efendim. Embracer Group şimdi de Yüzüklerin Efendisi oyun hakları, dizi ve sinema hakları da olmak üzere bir dünya yeni satın alma yaptı. Embracer Group yaptığı açıklamada Middle Earth Enterprises firmasını satın aldığını duyurarak oyun dünyasına adeta meydan okudu. İsveçli abilerimiz Yüzüklerin Efendisi serisiyle de yetinmedi. Rising Storm ve Killing Floor serilerini geliştiren Tripwire ve Teardown'u geliştiren Tuxedo Lab gibi birçok yeni stüdyoyu da bünyesine kattı. Görünen o ki Embracer Group bu firmalara Yüzüklerin Efendisi oyunu dahil pek çok yeni oyun yaptıracak. Geçtiğimiz hafta Take-Two'dan da bir Yüzüklerin Efendisi oyun duyurusu gelmişti. Take-Two çatısı altındaki oyun firması Private Division, Yüzüklerin Efendisi Ring of Power dizisinin görsel efektleri üzerinde de çalışan Weta Workshop'la birlikte çalışarak bir oyun yaptıklarını açıkladı. Yani Amazon dizisiyle birlikte siyahi Japon gay elf transgender ork tartışmaları gibi yeni oyun haberleri de gündemimize bombe gibi düşecek. Ben olsam bu yeni oyunlardan birinde Gandalf'ı koyarım ama Gandalf'ı lezbiyen yaparım. Neden olmasın, Embracer orijinal karakter falan derim. Zaten derim Tolkien bir mektubunda Gandalf'ın lezbiyen olduğunu yazmıştır falan. Yani ne olacak? Bence bu fikri bir düşünün. Bradalarımız bisiklet turları, geziler, doğada yemek yapımı, tuhaf yerleri keşfetme, yabanıl remake gibi vlog videolarımı artık kendi kişisel kanalımda yapacağım. Bu kanalda filmlerle, dizilerle ilgili de içerik üretmeyi düşünüyorum. Böyle şeylerle ilgileniyorsanız Ahmet Özçilingir YouTube kanalına bekliyorum. Abone olursanız süper olur. Şu anda eski videoları paylaşıyorum ama yakın zamanda yeni videolar da gelecek. Bradalarda ise saf oyun içerikleri devam edecek. De haydi o zaman oraya da bekliyorum sizi. Neyse, haberlere devam ediyoruz. iki bin on sekiz yılında ilk kez PlayStation için yayınlanan Death Stranding yirmi üç Ağustos'ta P C Game Pass kütüphanesine ekleniyor. Baya baya Sony Entertainment logosuyla açılan bir oyun trailerı Xbox Game Pass tanıtımında yer aldı. Ne acayip zamanlar yaşıyoruz ya. Küreselleşen oyun dünyası resmen. Neyse, bunlar güzel gelişmeler. Xbox'ın patronu Phil Spencer'ın arkasında duran Kojima Productions maskotunun ne anlama geldiği de sonunda ortaya çıktı. Kojima acaba Microsoft için bir oyun mu geliştiriyor diye düşünürken Death Stranding Game Pass'e geldi. Olsun, bu da olumlu bir gelişme ki zaten bence bu daha bir başlangıç. Kojima eminim artık Sony ile sadece süreli anlaşmalar yapacaktır. Reis'in yeni oyunu ilk başta PlayStation beşe gelse de bir süre sonra konsollara ve P C'ye de çıkacaktır. Acaba Gamescom'da bir duyuru olur mu? on Şubat iki bin yirmi üçe ertelenen Hogwarts Legacy'den yirmi dakikalık atmosfer videosu geldi. Harry Potter dünyasında bir büyücülük okulu öğrencisi olacağımız oyunun dünyası oldukça güzel görünüyor. Ambiyans, atmosfer gerçekten hoş. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu oyundan beklentim yoktu ama her yayınlanan video ile birlikte oyunu sevmeye başladım. Çıksa da haritanın sağını solunu keşfetsek. Çıkmayan oyun ve bir türlü tamamlanmayan oyun Bannerlord için hard disk düşmanı yeni ve hayvan gibi içeriğiyle hmm, oyunu biraz daha toparladılar mı acaba dedirten yeni bir güncelleme yayınlandı. Hard disk düşmanı diyorum çünkü yeni güncellemenin boyutu tam otuz beş gigabayt. Klan üyelerinin yeteneklerini sıfırlama, tıp yeteneklerine yeni özellikler eklenmesi, oynanış düzenlemeleri, performans artırımı, yapay zeka davranışları, savaşlardaki formasyonlar gibi pek çok alanda güncelleme yapıldı. Gamescom'da oyunun konsol sürümünün de duyurulacağını düşünürsek artık çıkım zamanı yakın mı acaba bilemiyorum. Yani hiç sanmıyorum da. Şaka maka yazı da bitirdik. Ya bitsin de zaten yaz diye bir mevsim olmamalı. Yani en azından bir sahil şeridinde Ege'de, Akdeniz'de falan yaşamıyorsanız yaz kaldırılmalı. Hele benim gibi tüm yazı İstanbul'da, Gazi Osman Paşa'da geçirdiyseniz yaz başlı başına bir çile oluyor. Neyse, oyunsuz bir Ağustos ayını geride bırakıyoruz ama yine de Ağustos ayının son haftasında da bazı oyunlar çıkım yapıyor. İşte o oyunlar. Ülkemizde yayınlanmasa da yaban illerde oldukça popüler olan T V programı Are You Smarter Than a Fifth Grader bilgi yarışmasının oyunu geliyor. beşe giden bir çocuktan ne kadar akıllısınız? Binlerce soruyu cevaplamaya çalışıyor. Arkadaşlarınızla da oynayabildiğiniz oyunda keyifli vakit geçiriyorsunuz ama oyun İngilizce. Are You Smarter Than a Fifth Grader P C, <laughs> PlayStation beş, Xbox Series X, PlayStation dört, Xbox One ve Switch için yirmi üç Ağustos'ta yayınlanacak. Bu oyun ilgimi çekiyor. doksanlar tarzı beat'em up oyunları da son yıllarda popüler oldu. Ne güzel. Midnight Fight Express de bir dövüş oyunu. Soldan sağa ilerlediğimiz dövüş oyunlarından. Biraz Hotline Miami kafasında da hem silahlar var, John Wick gibi takılabiliyoruz. Hem de ellerimizi silah olarak kullanıp Ip Man gibi takılabiliyoruz. Hoş bir oyun. Midnight Fight Express P C, PlayStation dört, Xbox One ve Switch için yirmi üç Ağustos'ta yayınlanacak. G T A serisinin en büyük rakibi ve G T A oyunlarına en çok özenen oyun serisi olan Saints Row geri dönüyor. Oyunun oynanış fragmanından anladığımız kadarıyla G T A Online'a ayrı bir oyun yapmışlar gibi görünüyor. Bir şehir var, uçuyoruz, kaçıyoruz, silahlı çatışmalara giriyor, çeşitli aksiyon faaliyetleri yapıyoruz. E biz bunları iki bin on üçten beri G T A Online'da yapmıyor muyuz diyorsanız bu oyun size göre değil. Ama aksiyona hala doymadıysanız da bu oyun sizin için biçilmiş kaftan. Saints Row P C, PlayStation beş, Xbox Series X, PlayStation dört ve Xbox One için yirmi üç Ağustos'ta. Oyun P C tarafında Steam'de yok. Epic Games Store'daysa iki yüz seksen dokuz T L'den ön siparişi açılmış durumda. Diyor ve buradan hemen sözü Los Angeles'a Acar muhabirimize veriyoruz. İşhan'ın hemen yanındaki parktan herkese merhabalar. Bu hafta G T A altı ile ilgili elimize çok fazla bilgi gelmedi. Sadece şöyle ufak bir eski Rockstar çalışanından gelen bir dedikodu var elimizde. Bu dedikoduya göre de G T A altıda Rockstar'ın hedefi foto gerçekçi bir grafik elde etmekmiş. Ee, ve bu eski Rockstar çalışanı gerçekten insanların gördüklerine inanmakta bayağı bir zorlanacağını ve G T A altıda foto gerçekçi, ultra gerçekçi bir grafiğin olacağını söylüyor. Tabii bu yani dıdısının dıdısının dıdısı bir sızıntı. Hiçbir kaynağı olmayan bir, e, söylenti. Adeta bizim Rockstar İşhan'ı, e, güvenlik görevlisinden aldığımız bilgilere benzeyen bir haber. O yüzden bu hafta elimizde çok da fazla bilgi yok diyor ve sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.
İngiliz, Fransız, Japon, İtalyan, Çinli, Finli, Macar, Yunan, Eskimo, İspanyol, Alman. Bize katılın, bize katılın. Zenci, Rus, Amerikalı. Bize katılın, bize katılın. Sevgiye, barışa, mutluluğa, bir aydınlık dünyaya. Bize katılın, bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın.
Şerehlavni prašaki imenuje se Jožin, Jožin z bažin, močalem se blíži. Jožin z bažin, k vesnici se blíži. Jožin z bažin.